Diz eklemi artrozunun tedavisinde tabii ki artrozun derecesine bağlı, yani kireçlenmenin derecesine bağlı olarak bir tedavi planı yapıyoruz. Özellikle yeni başlamış olan diz kireçlenmesi cerrahi dışı tedavilerle tedavi edilme yönüne gidilmesi gerekir. Bunlar arasında ne vardır kısaca? İşte herkesin derdi olan kilo. Çünkü kilo çok önemli. Üstteki yükü azaltmamız gerekiyor. Egzersiz yaparak dizimizi, diz çevresi kaslarımızı, kalçamızı, belimizi güçlendirip dengeli bir eklem elde etmemiz gerekiyor. Ağrı kesiciler, ödem çözücü ilaçlar verilmeli. Kıkırdak besleyici haplar ve enjeksiyonlar var. Diz içi enjeksiyon yapıyoruz. Bunları kullanıyoruz. Fizik tedavi ajanları var. Ve ayrıyeten destek olsun diye bazen dizlik kullanabiliyoruz. Bazı hastalar tabii koltuk değneği, baston kullanmak zorunda da kalıyorlar. Bir diğeri de soğuk uygulama. Soğuk uygulamadan çok fayda görüyoruz cerrahi dışı tedavide. Cerrahi tedavide biraz daha ilerlemişse hastalık, dizin içine bir kamera yerleştirip dizi hafifçe temizlemeden, bir diğeri eğer grade 4 dediğimiz son derece bozulmuş, 4. seviyede bozulmuş dizlerde artık yapacak bir şey yoktur. Eklem yüzeylerini bir takım özel metallerle değiştirme ameliyatı olan total diz protezi yapıyoruz.